أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Min kavli Teala ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallah. İlâ kavli Teala innallaha bi ibadihi lehabirun basir. Min ayeti on beş ila ayeti otuz bir. Suretül Fatır on beşinci ayetten otuz birinci ayetin sonuna kadarki bölümün tefsirine başlıyoruz. El münasebetu, bu ayetlerin geçmiş ayetlerle münasebeti budur. Lemma addede Teala ni'amehu alel ibad. O geçmiş ayetlerini addede saydı. Allah Teala'nın nimetlerini kulların üzerine saydı. Ve ekamel edillete vel berahin. Ha, ekame kaldırdı, delilleri getirdi. Burhan yüzde yüz kesin delilleri getirdi. Ala kudreti ve izzeti ve sultani. Kuvvet kudretinin üzerine delil. Aziz olması, galip olması ve sultan saltanatine, ha, yani e, herkesin üzerine galebeti, o saltanatı, yetkisi olduğuna dair delil getirdi. Zekkerehum huna, onları hatırlattı burada, bu bölümde, bu ayetlerde bir hacetihim ileyhi. Ha, insanların ona muhtaç olduğunu ve istignahi celle ve ala an cemil halki ve Allah-u Teala bütün mahluklardan müstahni olduğunu beyan ediyor. Ve darebel emsal, örnekler beyan etmiştir Allah-u Teala. Darabe beyan et. Emsal örnekler ne için? Littefriki beynel mu'min vel kafir. Kafirle mümini birbirine ayırmak için. Vel berri vel facir. Ha, ber yani muttaki, salih, vel facir fasık. Ha, neyle örnek getirmiş? Darabel emsale bil ama vel basir. Ah, bununla örnek. Ama kör, basir gören. Gören nerede? Görmeyen nerede? Ve zula ve zulami ve nur. Ha, karanlıkla nur. Ha, karanlık nerede? Nur nerede? Fe bididdiha, bir şey dıddıyla tetemeyyezül eşya. Eşyalar dıddıyla bilinir. Yani şimdi nurun kıymeti, nurun ne söyle ne kadar ne söyle yani büyük bir nimet olduğunu bil, bilmek istiyorsan onu karanlıkla karşılaştıracaksın. Ha. Ha. Nur karanlıkla bilinir. Ne kadar e, e, iyi bir şey olduğu, ha, ne kadar kıymetli bir şey olduğu. Ha. Mesela ama basir, yani herkes ama olsa, yani kimse o zaman basirin, yani basar, ha, bir şey zıddıyla bilinir. Yani sen senin gözün var, Ha, bakıyorsun birisi var, görmüyor. Ya hiç görmüyor ya. O zaman ya yani görenle görmeyen karşılaştırdığın zaman o tam tam birbirine yani birbirine ayrılıyor yani tam birbirine tanınıyor. Ha, bu da öyle yani ha, e, müminle kafir birbirinin zıtlarıdır. Karşılaştırdığın zaman ha, çok iyi. Berle facir işte neye ben? Amal basit. El-lugatu yani örnekler, Allah-u Teala verdiği örneklerin hepsinde hikmetler vardır. Yani ha, birbirinin zıddı olan şeylerle insan e, diğer zıddı tanır yani mesela. Ha, yani soğuk neyle tanınır? İşte zıddı olan sıcakla. Ha, e, mesela diyelim evet. E, iyi neyle tanınır? Kötüyle tanınır. Ha, yani zulüm adaletle birbirine zıddı olan şeyler. Evet. El-lugatu vizr, vizr, el-vizru aslında vizr el-cebelul meni'u lezî yu'tasamu bihi. Ha, o dağ ki meni'dir yani sağlam. Ha, yani sağlam bir dağ ki yu'tasamu bihi, onunla tutunur. İnsan ona sığınır. Heh, sığınır. Ve minhu kavlu teala kella la vezer. Vezer işte yani sığınak, sığınacak yer yok. Ha, asas mana odur. Sümme kîle lissakîli vizrun. Sakil ağır olan bir şeye vizr deniliyor. Teşbihen lev bil cebel. Dağa benzetildiği için, ona dağa benzettiğimiz için vizr diyoruz. Ağır. Sümme üstüne li zembi. Ha, ondan sonra bu işte ağır vizir, mesela ağır dağ günah, günaha istihar oldu. Manevi günah, manevi ağırlık yapıyor. Lima fi, çünkü günah da min iskali kahil insan, insanın iskal ağırlaştırdığı için, kahil insan, insanın omuzunu, insanın omuzunu ağırlaştırdığı için ha, ona vizir deniliyor. Günah, ha, yani dağ nasıl ağırsa yani günah da aslında öyle ağırdır. Aslında insana yüktür. Ha, insanı aslında günah yani e, ya eziyor yani. Ha, günahın altında insan eziliyor. Evet. Tunzilu, tuhavvifu vel inzar et-tehvif. İnzar korkutmak. El gayb, gayb ma gâbe an insan. Mastar mana ismi faal. İnsandan kaybolan. Ve lem tudriku havasu. İnsanın hisleri onu idrak etmiyor. Gözü, şöyle he, he? Ha, duyu organları onu hissetmiyor. Kâle şair ve bil gaybi âmennâ ve kad kâne kavmuna yusallûne lil evsâni kable Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, bu Müslüman şairdir. Allah-u alem ya Hasan bin Sabit'tir ya işte ve bil gaybi âmennâ. Ha, gaybe iman ettik. Gaybe. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem getirdiği vahye iman ettik. Cennete iman ettik. Cehenneme iman ettik. Allah'ı, meleklerini görmediğimiz halde iman ettik. Ve kad kâne kavmuna, kavmimiz yusallûne lil evsân. Ha, putlara ibadet ediyorlardı kable Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önce putlara ibadet ediyorlardı.
El harur şiddetu harri şems. Ha. Harur yani güneşin mesela çok sıcak ol, olması yani kavurucu sıcağı. Kâle fil misbah el harru hilaful berdi. Bak har berdin zıddıdır. Berd soğukluk, har sıcaklık. Vel ismu el hararetu. İsm mastar hararettir. Ha. Ve harretin naru tevekkadet ve ista'aret. Ha. Nar ateş harret ne oldu? Tamam, tutuştu. Ve ista'aret kızgınlığı kızgınlaştı. Vel harur er-rihul harretu. Aynı zamanda sıcak rüzgara da denir. Harur sıcak rüzgara da denilir. Kavurucu rüzgar. Cüded. Cüded cem'u cüdde. Biddam ve hiye tarikatu vel alame. Yol, yol. Alamet. Kâlel cevheri vel cüdde el huttetu lleti fi zahiril himar tuhalifu levnehu. O hutte, yani o çizgi ki fi zahiril himar, ha, diyelim yani himarın sırtında bir çizgi var, tuhalifu levnehu rengine muhaliftir. Ha, yani mesela himar e, üstüne şey atıyorlar, sen söyle, semer koy atıyorlar. O semerden dolayı sırtını, nasıl, sırtın rengi değişiyor. Ha, ona ne deniliyor? Ha? Cüdde, cüdde. Cüdde yani rengi muhtelif olan ha. Ee, evet. Ee, vel cüdde et-tarika vel cem'u cüdüd, cüdüd, cüded, pardon, cüded. Ve hiye taraikul muhtelifetul elvan. Ha. Ha. O cüdde yol, yol manasına da geliyor. Vel cem'u cüded. Ve hiye taraiku taraikul muhtelifetu, o yollar ki renkleri çeşitli. Mesela bazı dağ yolları bembeyaz, bazı mesela siyah, bazı kırmızı. Yani dağın rengine göre, toprağın rengine göre yol renkleniyor yani. Bazı yollar bakıyorsun simsiyah, bazı bembeyaz, bazı kıpkırmızı mesela. Kâlel Kurtubi, kâlel Ahfaş, lev kâne cem'u cedid, ha cüded, eğer cedidin cemi olsa lekâle cüdüd. Biddemmil cim ve dal. Tamam, surur. Surur cem serir. Bak. Demek fail cüdüd cem cedid değildir. Cem'u cüdde, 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 cüdet. Hı. Hı. Gurfe, guref. Bak. Yani bunun cemi cüdde, cüdet. Gurfe, guref. Ha. Demek ki e, cüdet cem cedid değildir. Cem cedid olsa cüdüd olurdu. Nasıl? Bak, serir, sürür. Bak. E, söyle. E, cedid, cüdüd olurdu. Cedidin cemi değildir. Cüdet, cem'u cüdde. Cüdde mana yol. Renkler birbirine ayrı olan yollar.
Yani garabib camu garbib ve ve şedidü sevad. Ha, siyah, simsiyah, simsiyah. Kapkara. Yukalu esvedu esvedun garbibun eşedid. Esvedun garbibun, garbib. Garib değil, garbib. Bak orada garib yazmış, garbib. Esvedu falan şey karadır. Garbib yani şeydir, kapkara. Ha. Ha, simsiyah. Kâle İbnül Kays el aynu tamihatun. Göz ha, bakar. Hı? Tamah.
Musibet.
Hı? Göz bakıcıdır. Hı? Hırslı. Tamah. O tamah. Tamah dersen o hırslı. Tamah, tamah. Tamah yani nazır, bakar. Yani bir yeri kestirir, hedef, hedefler. Ha. Vel yedu el sabihatun mesela çırpar.
Yüzendir.
Hı?
Yüzen çırpan.
Yüzüyor işte, çırpıyor. El yüzüyor. Ha. Ve riclu lafihatun. Ha. E, ayak çarpıyor, vuruyor yani vuruyor. Ayak yere vuruyor. Veya işte e, yani ayak vuruyor. Lefaha ma darbe. Vel vechu garbibun. Yüz simsiyah. Bir adamdan mı bahsediyor? Bir ölüden mi bahsediyor? Valla bilmiyoruz. Yani ha, velhasılı yani lügat o budur işte. Ricil ayak lafihatun çarpıyor, çarpıyor, vuruyor. Vel vecu yüz garbibun siyahtır. Birisinden bahsediyor yani bizim ilgi alanımızın dışında yani. Et-tefsir ya eyyühen nas entumul fukara'u ilallah. Bak ah, ilgi alanımız budur işte. Ey insanlar entumul fukara bak hasır hasır mubteda haber ikisi marife olunca hasır falan. Entumul fukara siz fukara ilallah Allah'a muhtaç olan sizsiniz. Allah size muhtaç. Siz Allah'a muhtaçsınız. El hitabu li cemi'il beşer. Bütün beşerlere hitaptır. Li tezkirihim onları hatırlatmak için bi ni'amillahil celleti aleyhim. Allah'ın o büyük nimetlerini ha, onlara hatırlatmak için. Ey entumul muhtacun ey Teala. Siz Allah'a muhtaçsınız fi bakaikum. Ha? Yani hayatınızın idamesinde ve kulli ahvalikum. Bütün halleriniz. Yani Allah Azze ve Celle yani her an için sizi öldürebilir. Ve sizi bak her an ruhunuzu alabilir. Onun için her an bize ruh veriyor. Yeni ruh veriyor. Yani bütün ahvallarınızda yani mesela yemede, içmede, hava almada, teneffüs, yaşamada her şeyde Allah'a muhtaçsınız. Ve fil harekat, hareketlerinizde, sükunetlerinizde yani size güç veren o Kuvvet veren o, nasıl ayakta tutan o, hayatınızı idame ettiren o. Vallahu huvel ganiyyul hamid. Allah huvel ganiyyu. Bak yine hasır fail. Zengindir, ihtiyaçsızdır, mahmuddur. Yani hamde layıktır. Evet. Ve huve celle ve ala el ganiyyu anil alem anil itlaq. Alemden ganidir, müstahnidir mutlak olarak hiçbir aleme, hiçbir şekilde kayıtsız şartsız. El mahmudu ala ni'ami elleti la tu. Mahmud hamde ne söyle övülmeye layıktır. O ni'ami, o nimetler ki la tuhsa, sayılmayacak nimetlere karşı hamd edilmeye layıktır. Kâle Ebu Hayyan hadi ayetu mev'izetin ve tezkiritin. Hadi ayetu mev'izetin ve bu ayet bize vaaz ediyor. Bizi tezkir, hatırlatıyor. He? Öğüt, öğüt. Yani bize bu öğütü veriyor. Enne cemi'an nas muhtacuna ila ihsanillahi teala ve inami fi cemii ahvalim. Bütün insanlar muhtaçtır Allah'ın ihsanına, iyiliğine, inamına, bütün halle, bütün hallerinde. La yestagni ahadun anhu. Kimse Allah'tan müstahni değil. Tarfete ayn. Bir göz açıp kapama zamanı kadar kimse Allah'tan müstahni değildir. Bir an, bir saniye bile Allah Azze ve Celle bizi mesela e, bırakırsa biz yok oluruz, yok oluruz yani. Allah'ın muhafazası ve tasarrufu altında, himayesi altındayız. Yani evet, her anı, her her halükarımız, her anımız mesela Allah'ın mesela e, kuvvet kudretine, tasarrufuna, hifzine mesela muhtacız. Ve huvel ganiyyu anil alem anil itlak. Ganidir, zengindir, ihtiyaçsızdır alemden mutlak olarak. El mahmudu hamden layıktır, övülmeye layıktır. Ala ma yusdihi minen ni'am. Yusdihi bahşetti.
Bahşetti.
Aferin. Bahşettiği nimetlere senden ses gelmiyor bakın diyorum. Sen de söyle. El mustahakku lil hamdi ve sena. Hamd ve senaya, övgüye layıktır, mustahaktır. Sümme karrara Teala istignâehu an halki bi kavli. Ah. Allah Teala kararı, kararlaştırdı. Yani oturttu yani. Ha, kesinleştirdi. He?
Sabitleştirdi.
Ha, ha. Sabitleştirdi. İstignâ'u an halk. İnsanlara hiç ihtiyacı olmadığını bir kavli. İn yeşe. Bak Allah dilerse yüzhibkum, hepinizi yok eder. Dilerse hepinizi yok eder. Ve ye'ti bi halkin cedid. Yeni mahluklar getirir. Ha, yeni e, insanlar getirir. Onlar Allah'a itaat eder. Ya bak işte yani ey lev şa'a Teala, Allah dilese le ehlakakum, sizi helak eder. Ve efnakum, yok eder. Ve eta bi kavmin aharine gayrikum, sizden başka bir kavm getirir. Ve fi hâzâ vaidun ve tehdid. Aynı zamanda tehdit var.
Akıllı olun, aklınızı başınıza alın. Allah'ın nimetlerinin kıymetini bilin. Allah'a kulluk görevini yerine getirin. Yoksa Allah hiç size ihtiyacı yoktur. Ha. Ve mâ zâlike alallâhi bi aziz. Bu Allah'ın üzerine çetin değil. Aziz yani zor değil. Neyse zâlike bi sa'bin. Ha. Sa'b yani çetin. Ev mumtani alallah. Allah'a mumtani değil. Yani mümkün, he? İmkansız değil. Bel huve sehlun. Kolaydır. Yesirun aleyhi subhanehu ve teala. Allah'ın üzerine çok kolaydır. Yani sizi yok etmek. لأنه يقول للشيء kun, ha, bir şeye oluverdir, feyekun olur. Ha, yani yok oldur, yok olur. Oluver, yani o kadar kolay Allah'ın kuvvet kudretine karşı. Ve la teziru taşımaz vaziretun hiçbir nefs, günahkar bir nefs, vizra uhra başkasının günahını taşımaz. Başkasının günahını söyle yüklenmez. Yani sorumlu olmaz yani ha. Ey la tahmilu taşımaz, yüklenmez, yüklemez. Nefsun asimetun bak vazire. Günahkar bir nefis isme nefsin uhra. Diğer bir nefsin günahını taşımaz. Ve la tuakabu bizembi gayriha bu demek. Bir nefsi günahkar nefs la tuakabu azap edilmez bizembi gayriha başkasının günahıyla bizembi gayriha idafedir. Kema yef'alu cebabiretü dünya. Dünyanın zorbaları öyle yapıyor. Dünya, dünyanın padişahları, hükümdarları öyle yapıyor. Yani min ahzil cari bil car öyle yapıyor. Bak komşuyu ahz ediyorlar. Yani komşuyu sorumlu tutuyorlar bil car komşusuyla. Vel karibi akrabayı sorumlu tutuyorlar bir karib akraba yakınıyla. Yakınından da birisi suçluysa onun yakınını da cezalandırıyor. Yani dünya e, zorbaları öyle, dünya zalimleri, dünya padişahı ama Allah'ın yanında öyle değil. İki kardeş, birisi kötü, birisi iyi. O kötü kötü cezayı görür, iyi iyi cezayı görür. Yani Allah'ın adaleti budur. Yani ilahi adalettir yani. Ha. Yani birisinin mesela birisinin günahkar birisi diğer birisinin günahından sorumlu değildir yani. Ha. Ha. Yani herkes kendi günahından sorumludur. Ama ona sebep olmuşsa, onu yol ona onu onu yoldan kaydırmışsa o, o zaman o başka. O sebep olduğu için günahkar günahını alır. O ayrı cezalanır, o ayrı cezalanır, o başka. Ha. Ve in ted'u şayet çağırsa muskaletun, ha, muskale yani günahkar, günah yükü altında ağırlaşmış, günah yüküyle ağırlaştırılmış bir nefis ila himliya bu günahımı taşımaya diye çağırsa la yuhmel minhu şey.
Yani ha, kıyamet gününde dese ki işte bir baba veya bir kardeş dese ya bu gel sen de bu günahımı taşı, yani bir, bu, bu günahıma ortak ol. La yuhmel minhu şeyun. Ve lev kâne zâ kurba. La yuhmel taşınmaz minhu o onun günahından şey hiçbir şey. Onun hamlinden, onun taşıdığı şeyinden, onun yükünden hiçbir şey yüklenmez. Ve lev kâne zâ kurba. Ha, o çağrılan akraba da olsa, kardeş de olsa çağrılan akraba çok yakın derecede olsa bile onun yükünü kaldırmaz yani. Ha. Ey ve in ted'u çağırsan nefsun muskaletun bil evzar, bir nefs ki muskaletun ağırlaşmış bil evzar günahlarla, günah yüküyle yükü ağırlaşmış bir nefis çağırsa ahaden birisine liyahmil aleyha ba'de evzariha, liyahmil aleyha bazı günahlarını ona yüklemek için la yetehammelu ana, o onun günahını yüklenmez. Velev kânel med'u o çağrılan kariben leha, onun yakını da olsa kel ebi babası vel ibni oğlu olsa fela gıyase yevme izin, ha im, imdad yok. He? Limen istegase imdad isteyenin imdadçısı yok. Yani, yani günah konusunda gel benim günahımı al dese, benim günahımı hafiflet dese de bile nafile yani. Ve huve te'kidun lima sebeka, bu tekiddir lima sebeka min ennel insane la yetehammelu zenbe gayri la tezru vaziretun uhra. Bak bir kimse diğer kimsenin günahını taşımaz. Burada da bir daha daha tekit yapıyor. Yani e, detaya giriyor. Bir mesela muskale yani günah yüküyle yükü ağırlaşmış birisi çağırsa, imtihan o çağırsa ila himliha o yükünün taşımasını için çağırsa la yuhmel, onun yükü taşınmaz. Velev kâne zâ kurba, o çağırdığı adam akrabası, öz akrabası da olsa. Kâle zemehşeriyyu fe in kulte, sen dersen femel farku beynel ayeteyn. Bu iki ayetin yani anlamı aynı bir, bir, bir oluyor yani iki ayetin arasında bir fark nedir? Kultu derim, derim ki el evvelu birinci ayet fi delaleti ala adlillahi teala ve fi hükmü. Bak delalet ediyor Allah'ın adil olduğu hükmünde. Ne demek? Yani ve ennehu teala la yuâkhizun nefsen bi gayri zembiha. Bak kimseyi herhangi bir nefsi sorumlu tutmaz, cezalandırmaz bi gayri zembiha, onun yapmadığı günahla. Başka birisinin günahıyla hiçbir nefsi cezalandırmaz, yani sorumlu tutmaz. Allah'ın adaletini beyan ediyor birinci ayet. Ha. Ve sani ikinci ayet ise fi ennehu la gıyase yevme izin limen istagase. İmdad yok. Yani yardım yok. O gün limen istagase imdad isteyen için yardım yok. Yardım isteyen için, için yardım yok.
Yardım, bu konuda yardım yok. Ama şefaat, yani bu, bu demektir yani şefaat yok. Yok. O değil, o değildir. Yani gel benim günahımı taşı, ha, günahımı sana yükleyeyim, ben cennete gideyim. Yok öyle bir şey. Ha, kimse kimsenin günahını yani günah taşıma için istimdad ederse o onun imdadına kimse gelmez. Ama mesela Allah'ın affı için ha, mesela yani mesela cehennemde kaç yıl kalacak? Orada mesela diyelim on yıl orada ceza cezalandı. Cehennemde on sene kalacak. Ha, o zaman mesela o çığlık atar, imdad ister. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duyar. Ha, Allah ona duyurur. Veya mesela o onun sevdiği mesela büyük insanlar, salih, muttaki, şehitler, alimler, ha, yakınları, yani Allah'a yalvar ya Rabbi. Yani ha, artık bunun e, çıkar diye rica ederler. Allah Teala o azabı daha bitmeden yani onu çıkarıp onu affedebilir. Yani şefaat, şefaat. Hatta bazılar cehennemi hak ediyor. Ondan sonra orada şefaat, şefaate nail oluyor. Ha, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaati veya büyüklerin şefaati, alimlerin, salihlerin, şehitlerin şefaati var. Ha, aman e, o kesin değildir tabii ki yani. Ha. İnnemâ tunziru'llezîne yahşevne rabbahum bil gayb. Ha, e innema tunziru ya eyyuhar rasul bihadel Kur'an. Sen inzar ediyorsun, korkutuyorsun bu Kur'an'la kimi? Ellezîne yahafune. Ya Kur'an ayetlerini okuyorsun. Kim korkuyor? Allah'tan korkan, korkanlar, Allah'a iman etmiş olanları sen korkutursun. Ha, ona fayda, onlara fayda. İnma innema tunziru ya eyyuhar rasul bihadel Kur'an. Kimi? Ellezîne yahafune ikâbe rabbihim. Allah'ın azabından korkanlar yevmel kıyamet, kıyamet gününde Allah'ın azabı ki kıyamet günündedir. Ha. Ha. Yani bugünden ha, azabdan korkanlar, ha, sen onları uyarırsın. Bir de akamus salâ bak. Kimi uyarıyorsun, kime kimi korkutuyorsun bu Kur'an'la? Ellezîne yahşavne rabbahum. Rablerinden korkarlar bil gayb, yani gaiben. Yani Allah'ı görmedikleri halde o Rableri ki onların gözünün önünde değildir. Ha, onu ondan korkarlar ve akamus salah. Bak namaz, yani mümin ben Allah'tan korkuyorum diyorsa namazını kılar. Ve akam namazını da dost doğru kılarlar. Dost doğru. E ve eddus salat. Ya akamu eddus salate namazı kılıyorlar alel vecil ekmel.
Ya en güzel, en nasıl kamil bir şekilde, ha? Yani en düzgün bir şekilde yap, namazını eda ediyorlar. Onlar onların kalbinde Allah korkusu olur yani ha. Yani fadammu onlar eklemişler ila tahareti nüfusim tahareti ebdanim. Ha, nefslerin temiz olmasına bir de bedenlerin temizliğini de eklemişler. Bir salati mefrudet fi avkatiha. Neyle? O, o her vakit farz olan namazı eda etmekle kendini temizliyorlar. Hem içini küfürden, küfür necasetinden içini de temizliyorlar, dışını da kirliliklerden temizliyorlar. Ya hem zahiri temizlik hem manevi temizlik yapanlar ha, bu ayetlerden faydalanır. Ayetler kime fayda verir? İşte hem manevi temizlik olan, kalbinde iman olan, Allah korkusu olan ve namazı da hakkıyla kılan, hakkıyla kılan, namazda böyle kıvranan değil. Bak, ha, görüyorum çok size uyarıyoruz da hiç uyarı da kıvranıyorlar böyle, oynuyorlar. Ha, elbisesini düzeltiyorlar. Ondan sonra bir böyle sağa sola e, kıvranıyorlar. Ha, düzgün secde yapmıyorlar. Ha, hemen başını indirir indirmez kaldırıyorlar. E, rükû düzgün yok. Yani öyle yani haşa yani oy, oy, oyuncak gibi olmaz yani. Böyle bir namaz olmaz yani. Ya ve men tezekka, kim kendini temizlerse günahlardan, haramlardan kendini temizler, içini nasıl takvayla donatır. Fe innema yetezekka li nefsi. O kendisi için, kendisi için kendini temizliyor. Yani kendi faydasınadır. Kendi yararınadır. Ve men tahhara nefsehu, kim nefsini temizler min ednasil maasi, haramların kirinden, fe innema semeretu zalike tetahhur aidatun aleyh. O temizlenmenin, temizlenmenin meyvesi ona döner. dön, döner. Fesalahuhu ve takvahu muhtasun bi ve nefsi. Onun salih olması, düzelmesi, takvası ona hastır. Kendi içindir. Kendi kendisine fayda verir. Baş, yani Allah'a Allah'ın ihtiyacı yok. Kendisi onun yararı onadır. Onun menfaati onadır. Ve ilallahil masir. Yani el masir ilallah. Bak yine car mecrur. Masir mübteda muahhardır. İlallah haber mukaddemdir. Takdim olmasının sebebi hasır. El masir ila. Yani dönüş sadece Allah'adır. Dönüş en son Allah'adır. Yani kimseye dönüş, dönüş yani gidip Allah'a kimseye hesap verme, Allah'tan başka kimseye hesap vermek yok. Ey ileyhi teala vahdehu mec'ul halâk fi yevmel kıyame. Ya Allah Teala'ya sadece Allah'a Allah'adır mec'ul halâik. Mahlukların dönüşü yevmel kıyame feyucazi kullen bi amelihi. Herkese yani cezalandıracak ameliyle, ameliyle. Ve huve ihbarun ha mutadamminun ma'nel vaid. Yani içermiş vaid manası. Vaid tehdit. Yani Allah'a döneceksiniz ne demek? Yani Allah orada sizden hesap soracak ve sizi cezalandıracak. Ona göre ha, düşünün. Ona göre söyle ayağınızı denk atın. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.